Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün oyun içerisinde iki tane büyük turnuva başladı arkadaşlar ve bu turnuvalarda çok fazla eFootball parası dağıtılacak. Milyonlarca eFootball parasını Konami bölüştürecek. Bu turnuvalar için arkadaşlar biz takımlar seçmekteyiz ve o takımın sıralamasına göre Konami hediye vereceğini söyledi. Ben en baştan alacak olursam arkadaşlar hemen etkinliğe ilk başta girelim. Etkinlikler bölümünde sol tarafta turnuva yazmakta. Girdiğimizde iki tane etkinliğimiz var. Avrupa Şampiyonası'na özel, Amerika, Kupa Amerika'ya özel diğer turnuva. Ben Kupa Amerika'da Brezilya'yı seçtim. Siz eğer takım seçmediyseniz bence birkaç günde bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şundan dolayı seçilen takımı değiştiremiyoruz. Ben baktım, takım değiştirme yok. Sol tarafta ben kendi ülkemizi seçtim. Ve genelde biz bu tarz turnuvalarda da başarılı oluyoruz. Hatta daha öncesinde gol etkinliği olmuştu. Çok iyiydik. Genel istatistiklerde Brezilya'dan sonra ikinciydik. Goldü, diğer etkinliklerde üç farklı şeye göre sıralamalar hesaplanıyordu. Biz ikinci bitirdik diye hatırlıyorum. Birinci Brezilya'ydı. Biz sonradan ikinci bitirmiştik. Golde de yanlış hatırlamıyorsam altı mıydık, yedi miydik ama dünya sıralamasında Brezilya, Arjantin, e, nüfus olarak kalabalık ülkeler ve dünya çapında seçilen ülkeler Portekiz, Ronaldo'dan dolayı özellikle çok fazla seçiliyor. Şimdi Avrupa'ya bakıldığı zaman Türkiye çok fazla, Avrupa'da aslında biz kazanırız ama şimdi elin Brezilyalısı, Arjantinlisi, Mısırlısı, Hindistanlısı kimleri seçer arkadaşlar? Bence Portekiz'i seçer, İngiltere'yi seçer. Birkaç böyle Avrupa ülkesini daha fazla tercih edebilir. Yani sıralamada güçlü rakiplerimiz var. Diyelim ki biz Türkiye'yi seçtik. Daha sonrasında burada iki tane etkinlik var. Gir diyelim. Bu grup aşaması. Buradan elli futbol parası veriliyor. Diğer taraftan da elli, yüz futbol parasını kazanabiliyoruz. Başlangıcı alabiliriz. Şimdi burada elli elli diyor arkadaşlar da herhangi birini yaptığımız takdirde tamamlanıyor. Her birini tek tek yapmıyoruz. Ben en kolay olduğu için başlangıcı aldım. İleri dedim. Brezilya tarafını bir tamamlayayım dedim. Burada gruplar. Bizim grubumuz en sonda. Burada olabildiğince de gol atmak lazım. Turnuvanın amaçlarından bir tanesi çok fazla gol atmak. E, turnuvayı tamamladık. Tekrar tekrar oynarız. Zorlukları değiştirir. Challenge amaçlı da belki denemeler yapabiliriz. En zorda şampiyon olabileceğiz mi diye. Şimdi ben Türkiye'yi seçtikten sonra üç maçta beş puan toplamam lazım. beş puanı topladıktan sonra arkadaşlar eFootball paramı az bir G P'mi alıyorum ve bir sonraki aşamaya katılmaya hak kazanıyorum. Şu sağ taraftaki eleme etkinliği, yarı final, çeyrek final, yarı final, final müsabakaları olmakta. Oradan da elli futbol parası alıyoruz ve burada sıralamalar önemli. Ülkemizin bulunduğu sıralamaya göre de hediyeler verilecek. Avrupa Şampiyonası'nda hediyeler birinci seksen milyon alıyor, ikinci kırk milyon, üçüncü ülkeyi seçenler yirmi beş milyon ama bunlar bölüştürülecek. Şimdi diyelim ki birinci ülke seksen milyon diyor ya, bir milyon kişi seçerse e seksene futbol parası düşüyor. Çok fazla bir şey düşmüyor.
Burada ikinci, üçüncü, dör, hatta dördüncü, beşinci olmak bile aslında çok kazandırır. Mesela diyelim ki Türkiye dördüncü bitirdi. on beş milyon eFootball parası Türkiye'yi seçenlere verilecek. yüz elli bin kişi seçtiğini düşünsek, yüz elli bin de çok fazla oldu ama diyelim ki yüz elli bin kişi Türkiye'yi seçti. on beş milyonu yüz elli bine böldüğümüzde kişi başı yüz eFootball parası düşer. Yine çok fazla olmuyor. on beş bin kişi seçse evet bin eFootball parası düşer ama Türkiye'yi on beş binden çok daha fazla insan seçer. Sadece bizim ülkemizde yaşayan, PES oynayan, mobilde, konsolda tüm her şeye baktığımız zaman rahat yüz bin kişi çıkar arkadaşlar. E, Azerbaycan'dan olur, başka yerlerden olur, Avrupa'dan gurbetçilerimiz olur veyahut da hiç bizle bağı olmasa bile belki bir Hindistanlı, Pakistanlı, Arjantinli, Brezilyalı, onlar da burada takımlar seçecekler. Tabii Portekiz, İngiltere o tarz takımlar daha fazla tercih edilebilir ama bizim de ülkemiz özellikle de bizim atacağımız gollerle iyi sıralamada bitirebilir. Burada önemli olan arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci olmak. beşten ona aralıklara vermez arkadaşlar. Konami geçen sene de böyle yaptı. onuncuya veriyor, on beşinciye, yirminciye. Mesela şimdi altıncı, yedinci sırada bitirirsek hiçbir hediye vermez. Geçen sene ben aradakilere de verir diye zannetmiştim. Fakat Konami aradakilere vermedi. Sadece burada bahsettiği sıradakilere veriyor. altı, yedi, sekiz, dokuz almaz, on alır, on beş alır, yirmi alır. yirminci ülkeyi seçenler çok fazla bir eFootball parası kazanır. Zaten az insan seçmiş olacak. Ama yirminci bitirebilmek de kolay değil. Oralarda çünkü goller birbirine çok yakın. Diğer tarafa geçecek olursak ben bir o tarafı bitireyim dedim. Brezilya'yı seçtim ama Brezilya'yı çok fazla seçen olacak arkadaşlar. Ya Brezilya ya da Arjantin. Bu ülke çok fazla seçilir. İsterseniz bir böyle etrafa bakıp yorumlarda da arkadaşlarımız yazdıysa ya da oynayan arkadaşlarınıza da sorup en çok tercih edileni değil de üçüncü, dördüncü olabilecek olanı bile tercih edebiliriz. Daha fazla futbol parası kazanılabilir. Brezilya, Arjantin çok fazla tercih edileceği için E, bölündüğü zaman para kişi başı az düşer. Turnuva ödülleri diyelim. İyiye tıkladık. altmış milyon, otuz milyon, yirmi milyon, on beş milyon aşağılara doğru azalmakta. Kaç kişi seçtiyse o kişi sayısına bölünecek ve kişi başı futbol parası dağıtılacak. on sekiz Temmuz'a kadar da süremiz var. Amaç burada olabildiğince goller atmak arkadaşlar. Ben dokuz gol atmışım. Henüz daha sıralamalar falan da açıklanmadı. Ne zaman açıklanır bekleyelim. Bir gelişme olursa ben de sizlerle en kötü topluluktan paylaşırım arkadaşlar. Konami'nin yaptığı açıklamaya baktığımızda turnuva ödüllerini kazanabilmek için turnuva içerisinde bir etkinliğe katılmış ve en az bir maçı tamamlamış olmanız gerekiyor diyor. Fakat yetmez de diyor. Önceden bir tane belki bir, hiç maç gol atmadan bile hediyeler kazanılabiliyordu takım bile seçilse. Fakat Konami diyor ki en az bir maç oynayacaksınız ama yeterli de değil. Ödüller için istenen gereklilikleri yerine getirmediğiniz takdirde turnuva ödüllerini kazanamazsınız. Öncelikle biz buradakileri bitirelim arkadaşlar. Şampiyon olalım. Vaktimiz varsa da bol bol gol atmaya çalışacağız. Ha ne olur E sürekli de başlangıcı alıp en güçsüz modda goller atınca belki sıkılabiliriz. Gücü arttırabiliriz. Kendimizi de deneyebiliriz. Biraz daha güçlü modda şampiyon olabileceğiz mi? Efsane modunda kupayı kaldırabilir miyiz? Süper Yıldız'da. Onun da denemelerini gerçekleştirebiliriz. Değişik bir turnuva arkadaşlar. İkisinden de toplamda iki yüz futbol parası kazanıyoruz. Sol tarafta elli elli yüz, sağ tarafta da elli elli yüz. iki yüz futbol parası buradan kazanılmakta. Efootball parasını hemen iki yüze alırız arkadaşlar. Paketler var. Belki dokuz yüze oradan paket alacak da olabiliriz. elli futbol parası da bugün gelen bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimiz bugün aslında iki yüz elli futbol parası kazanılmakta. Görevler kısmında da aslında hediyelerimiz var ama ben henüz tamamlamadım arkadaşlar. Az maç oynadım. Bedava açma hakları, eFootball paraları. Mesela şurada yedi görevi tamamladığımızda eFootball parasını almaktayız. Ve önümüzdeki perşembe günleri de yine buraya eklenecek, yeni görevler eklenecek. Yaptıkça da buradaki tüm hediyeleri biz toplayacağız arkadaşlar. En azından buradaki futbol paralarını toplayarak belki paket alma durumunda sınırda filansak paket alabiliriz. dokuz yüze bin beş yüze güzel paketler var. dokuz yüze futbol parasına bizim milli takımımızda yüksek seviyeli isimler bulunuyor. İngiltere milli takımı galiba dokuz yüzlükler içerisinde seviyeye baktığımızda en iyisi, en iyisi diyebiliriz. Bellingham'ı var, Foden'ı var, Rice'ı var. Çok yüksek seviyeli etkili isimleri var. Menajeri hangi takım oy tarzlarında iyiydi? İki tane menajeri de güzel. seksen yedi uzun topla, hızlı kontratak seksen altı. Şundan dolayı ben mesela hızlı kontratak ve uzun toplayla genelde oynuyorum. Maç içerisinde bile değiştirebiliriz. İki tanesinin de iyi olması çok büyük avantaj sağlıyor. Portekiz milli takımında da yüksek seviyeli isimler var. Ronaldo yaşlı olduğu için seviyesi yüksek ama bazı özellikleri ne yazık ki düşük. Güçlendirici bulunmamakta. Ronaldo bir de PES oyunuyla anlaşmalı değil arkadaşlar. Messi'nin özel anlaşması olduğu için bol bol getiriyor. Neymar'ın var, bazı futbolcuların Messi ile anlaşması olduğu için onlara daha fazla görüyoruz. Ronaldo'nun da U F L diye yazılan U F L, yakın zamanda Türkçe spikerli oyunu çıkarmışlardı ya arkadaşlar. Onunla anlaşması var. Mesela o oyunda büyük ihtimalle bol bol Ronaldo'yu verebilir. Ama PES Ronaldo'yu getiremiyor. Yıllardır karşılaştırıldığı, sürekli rekabet içerisinde olduğu rakibi diyelim Messi ile anlaşması olduğu için Konami'nin hep Messi'yi ön plana çıkarıyor. Ee, burada da diğer paketlerimiz. Brezilya bence hayal kırıklığı. Ben çok beğenmedim. Bizim milli takımımızın mesela paketi bence Brezilya'dan daha da güzel olabilir. Bizde menajerimiz açıkçası seksen sekiz. Merih Demiral, Hakan Çalhanoğlu yüksek seviye, Kerem Aktürkoğlu çok yüksek seviyeli isimler. Diğer futbolcularımız da bunlar. Genç Kenan Yıldız da yer almakta. Turnuva ile alakalı da arkadaşlar gelişmeler oldukça ben sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Daha ilk gün arkadaşlar sıralamalarda açıklansın. Burada dediğim gibi Evet, Brezilya, Arjantin, Güney Amerika kısmında birinci, o ikinci olacaktır ilk iki sıralamada ama kaç kişi seçti? Seçen kişi sayısı çok fazla olduğunda hediyeler de düşmekte. Ona göre de takım seçimi yapabiliriz. Avrupa Şampiyonası birazcık ortada. Portekiz, İngiltere gibi takımları Avrupa dışında çok fazla seçenler olabilir. Avrupalılar kendi ülkesini seçebilir büyük ihtimalle. Bizim ülkemizde çok fazla seçilecektir. İnşallah bu turnuvada da en iyi sıralamayı yaparız. Geçen seneki turnuvayı genel bütün her şeye bakıldığında ikinci sırada bitirmiştik. Ondan sonra zaten Konami bizim ülkeye daha fazla ağırlık verdi. Hep paketler geliyor, etkinlikler geliyor. Konami'nin de dikkatini bir bakıma o zaman çekmiştik. İnşallah bu sefer de bizim ülkemiz yine başarıyla etkinliği tamamlar. Sizler de yoruma görürseniz bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.